Umarım her şey yolundadır.
Bu işte bir iş var Bayan Kanta.
Onları aramamız gerekiyor.
Mehek'le Shaurya'nın bindiği araba kayıp.
Shaurya! İmdat!
Sakın gülme. Ciddiymiş gibi yap. Rol yap tatlım, rol. İşte böyle. Güzel.
İmdat! Kimse yok mu?
Bir şişe su verir misin?
Cüzdanını mı kaybettin?
Yalan söylemiyorum. Cüzdanım...
Bu sizin değil mi? İçinde fotoğrafınız da var sanırım.
Nerede buldunuz?
Garip tipli birkaç adam bir şeyler almaya geldi. Para isteyince de bu cüzdanı attılar yüzüme.
Ne tarafa gittiler?
Şu tarafa doğru. Arabaya binip şu tarafa doğru gittiler.
İmdat! Shaurya! Shaurya! İmdat!
Endişelenmeyin millet. Düğünden önce balayına gitmiş olabilirler. Haberiniz olsun.
Shaurya çocuk değil ki. İyidir elbette. Doğrudan otele gitmiştir.
İşi hızlıca bitirin.
Shaurya, lütfen! İmdat! Shaurya, yardım et! Shaurya! Shaurya!
Mehek.
Merak etme, onlar iyi.
Mehek! Mehek geliyorum.
Shaurya!
O kadını diri diri gömün.
Mehek!
Efendim? Yeğeniniz kızı kurtardı. Ama adınızı vermedi.
Şorya!
Mehek! Şorya!
Şorya!
Mehek!
Şorya, ne oldu?
Mehek! Şorya!
Mehek iyi misin?
Ne oldu?
Mehek!
Kalk! Kalk!
Kızım. İyi misiniz siz?
Tanrı'nın izniyle ikisi de çok iyi.
Nasıl oldu bu böyle?
Kimdi o adamlar?
Bilmiyorum yenge. Yolda bizi durdurdular. Yüzümüze bir şey sıktılar. Bayılmışız. Eşyalarımızı da çalmışlar zaten.
Bunun sırası değil anne. Mehek'i doktora götürmeliyiz.
Şorya, hayır ben iyiyim. Doğruca otele gidelim.
Ama
Olanlardan kimseye bahsetmeyeceğiz.
Tamam canım, üzerini yolda değiştirirsin.
Şorya. Belki de o adamlar sıradan hırsızlar değildi. Ne oldu anlat.
sen kesinlikle haklısın anne. O adamlar Mehek'i öldürmek istiyor.
Ne? İyi de kim yapar?
Onları kimin gönderdiğini muhakkak bulacağım ama lütfen. Bundan ne Mehek'in ne de ailesinin haberi olsun. Yoksa korkarlar. Merhaba.
Ne oldu? Shaurya?
Ne oldu Kanta? Endişeli gibisin. Her şey yolunda mı?
Aa, evet, her şey yolunda.
Emin misin?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Seni hayat arkadaşı olarak seçtim. Seni her zaman koruyacağım. Söz.
Bu arada Kanta, burası inanılmaz bir yer. Shaurya oğlum, kırk yıl düşünsem Mehek'in böyle bir yerde evleneceği aklımın ucundan bile geçmezdi.
Gidelim hadi.
Hadi hadi. Hadi.
Ha. Evet.
Odalarımız nerede?
Hı, buradan düz gidip sağa dönmeniz gerekiyor. İşte. Siz dinlenin. Benim biraz işim var da onları halledeceğim.
Tamam tamam, sen işini hallet. Biz de çıkar dolaşırız. Gidelim mi?
Bu ne küstahlık?
Küstahlık değil. Bir uyarı. Bugün Mehek'in başına gelenlerin içinde senin parmağın olduğunu öğrenirsem haberin olsun. Seni hapse attırmam, direkt ben öldürdüm.
Mehek'in başına gelenlerden haberim bile yok.
Haberinin olmaması iyi. Ama gözüm hep üzerinde olacak. Mehek'in ayağına taş dahi değmesine izin vermem. Anladın?
Hoş geldin. Sen bu çiçeklerden daha güzelsin Mehek. Ömür boyu seni sevgiye boğacağım. Bu cümleler benim değil. Bir yerde okumuştum. Ne zaman yorulsan seni yatağa yatırıp uyuyana kadar başında bekleyeceğim. Bu da benim değil. Bir yerde okumuştum. Sürprizimi nasıl buldunuz, Bayan Shaurya Khanna?
Bak, beni çok şımartıyorsun. Sonra pişman olabilirsin. Böyle sözler vermeden iyi düşün.
Ama sen şımartılmayı çok hak ediyorsun, Mehek Sharma.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ne istediğini biliyorum ama alamayacaksın. Shaurya,
Ne olur yani öpse. Sen benimsin. Hep benimle olacaksın. Bizi kimse ayıramaz. Hey, öpeceğine tekmeliyorsun. Nişanlınım ben senin. Tanrı seni cezalandırır bak.
ben de oruç tutar af dilerim. Haylazlığı kes artık. Hadi git buradan. Yapacak çok işim var. Yarın için hazırlanmam gerek. Shaurya.
Dur biraz dur. Dinle. Yarın kına ve dans merasimi var. Çok güzel olmanı istiyorum. Tamam mı? İyi hazırlan.
Hayır. Bugün benden uzak duracaksın.
Meg, Meg beni dinle.
Hadi hazırlanmam gerek dedim sana. Çık hadi lütfen.
Verir misin onu bana?
Shaurya dışarı.
Ama, ama... Bari dinleseydin.
Shaurya. Shaurya görürsün bak.
<clears throat> Hadi canım.
Ben...
<laughs> Mohit, bu otelin çalışanları cidden iyi iş çıkartmış. Her yer harika görünüyor. İnanılmaz. <laughs>
Abi, Mehek geldi.
Hayır yavrum. Sen de benim kızımsın artık. Eğilme lütfen. Sarıl bana. Ah, kınacıya gidin hadi. Nihal, Sonal.
Abi.
Hah, söyle bakalım.
Her girişe dört koruma koydurdum. Korumalarda X-ray cihazı var.
Vicky, özel korumalar var biliyorum. Ama ben gidip komiserle de konuşmalısın diyorum.
Tamam abi.
Burayı koruması için adamlarını göndersin. Tamam mı?
Sen sadece düğünü düşün. Merak etme, hiçbir şey ters gitmeyecek. Mehek bütün törenleri mutlu bir şekilde tamamlayacak, söz veriyorum. Gel buraya.
Tanrı seni kem gözlerden korusun kızım. Hep çok mutlu ol.
Affedersiniz, affedersiniz. Bakar mısınız lütfen? Nehal, git Şorya'yı getir kızım. Onun da avucuna kına yakılacak.
Enişte, ne yapıyorsun burada? Gel hadi. Hadi enişte.
Benim aptal oğlumu kandırması için yeğenini çok iyi eğitmişsin. Tüm mal varlığını da kendi üzerine yaptırdı zaten. Bu aptalı ve annesini kandırmış olabilirsiniz. Ama beni asla, asla kandıramazsınız. Kandıramayacaksınız.
Seni asla babam olarak görmedim. Sen de beni oğlun olarak görmedin. Sana baba demeye bile utanıyorum ben.
Anne, senin gelinin olduğum için çok mutluyum. Ama sen kayınvalidem olduğun için pek mutlu değilsin galiba.
Hiç olur mu kızım? Çok mutluyum ben.
Babam gelmedi diye mutsuzsun değil mi?
Yıllarca Şorya'yla kavga edişlerini izledim. Hiç bitmeyen kavga. Bari oğlu evlenirken kendine çeki düzen verir dedim. En azından milletin içinde olay çıkarmaz. Ama yok. Biliyor musun Mehek? Ben hep seninki gibi bir ailem olsun istedim. Evlendikten sonra yedi sene çocuğum olmadı. Sonra Şorya girdi hayatıma. Her şey düzelecek sanmıştım. Ama hiçbir şey düzelmedi. Her insan için evladının evlendiği gün hayatının en mutlu günüdür.
Ama sanırım benim için öyle olmayacak.
Anne, sana söz veriyorum. Babam da düğüne gelecek, merak etme. Bana hayır duası edip gelini olarak kabul edecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.